Haberi bu.
Ne demiş Ahmet?
Mesut Özil'in Balmum heykeli İstanbul'a getirilmiş. Onu da birazdan kullanacağız. Evren almış akışa. Fenerbahçe'de tabii Vedat Muriç ve Sörloth sözleri, isimleri konuşuluyor. Vitor Pereira Slovenya kampına kadroyu eskilerin bir tabiri vardır, budayarak götürecek. Bazı isimleri götürmeme kararı almış Vitor Pereira.
O budama kolay olmayacak ya. O kadar yapraklı mı diyelim yani bir şeyi budarken hani böyle sarkan yaprakları budarsın da kadro çok geniş.
Çok zor, çok zor.
Zor olacak yani o işi yapmak.
Geniş. Ama yapmak da zorunda. Çünkü sayıca çok fazla Fenerbahçe. Yani nereden baksan öyle değil mi?
En son 47 idi.
47 idi yani.
5 gönderdiler. Tabii gençler falan, yani şu anda hocanın da elemesi gereken nereden baksan 35 tane oyuncu var.
Tabii 30.
Ya sadece kiralıktan dönenlere baktım. Eğer yanlış görmediysem Barış Sungur, Berke Özer, Allah Yar, Deniz Türüç, Zayis, Oğuzkan, Frey gitti.
Deniz Türüç gitti galiba Başakşehir'e.
Murat Sağlam, Zenka, Nebir, Ademi, İsmail Yüksek. Yani sadece dönenlerde bile bayağı bir sayı var yani. Ya hocanın işi kolay değil ama hoca bu süreçte çözecektir bunu mutlaka. Bırakacak, yönetim edecek ki bunları farklı yerlerde işte kiralık olarak, takas olarak kullanacak yani raporunu verecek. Ama hocanın çalışma metodunu beğendim yani. Yine eskiden de mesela böyle arı gibiydi. Sağ kenarında dubalar alır, dizer böyle o disiplinli, otoriter. Bir iki antrenmanı izledim.
Şimdi Ahmet Selim'e bir gideyim mi?
Tabii.
Şimdi Ahmet Selim yanılmıyorsam bugün Fenerbahçelilerin Dünya Günü değil mi? Dünyada Fenerbahçeliler Günü. Bu bir, iki, <laughs> doğru mu söyledim?
Dünya Fenerbahçeliler Günü.
Heh, Dünya Fenerbahçeliler Günü. Bu bir, iki, dedim ya işte eskilerin bir tabiri vardır ki sen de bilirsin yaş olarak budama, yani kadroyu budayacak teknik direktör Pereira, Vitor Pereira Slovenya'ya bayağı bir ismi götürmeyecek. Biz valla baktık 3 aşağı 5 yukarı tam rakam şimdi 30-38 arası. 47 idi, 5 gitti, 42 kaldı.
Ahmet şu tam rakamı söylesene bize. Dönen çocuklar dahil yani ilk topuğa götürülen rakam kaçtı? İlk götürülen.
Yanılmıyorsam 37 idi. 5 çocuk döndü, 32'ye düştü.
Ha bak tamam.
Oradan da bir 6-7 lazım değil mi?
Tabii milli takımdan gelenler oldukça arttı.
Ha. Evet.
Yani şu an tam sayıyı şimdi söyleyemem bu değişimlerden dolayı ama yine 30'un üstünde oyuncu var.
Peki milli takımda olanlar dahil, milli takımdakiler yok ama onlar dahil olmak üzere 47 rakamı doğruydu değil mi ilk giderken?
İlk giderken doğruydu ama o çok geniş bir hesaptı. Yani genç oyuncular yok, hepsi götürülmedi zaten.
Tabii. 10 tane falan genç oyuncu.
O kampa götürülen oyuncu sayısı değildi.
Hı.
Fenerbahçe'nin profesyonel kontratlı oyuncu sayısıydı.
Kontratlı oyuncu sayısı.
Ama sonuçta Pereira da onların hepsine baktı. Durumlarını ölçtü, biçti. Yani Slovenya'ya mümkün mertebe uçağı doldurmayacak.
Yani bir karar verilecek orada.
30 iyidir.
Ben birkaç ismin daha dışarıda kalacağını düşünüyorum. Şimdi burada şöyle bir ikilem var. Bir oyuncuyu kamp kadrosuna almadığınızda oyuncuyu gözden çıkardığınızı doğal olarak diğer kulüpleri de deklare etmiş oluyorsunuz. Burada bir karar verecek Fenerbahçe birçok oyuncu için. Hani bize devam edip mi transfer sürecini işletelim yoksa artık bizim kadromuz küçülerek yoluna, hedefine devam etmeli mi diye bir karar vermek zorunda Fenerbahçe. Bundan sonra Slovenya durumu netleşecek. Ben bazı oyuncuların götürülmeyeceğini düşünüyorum ama tabii Topuk Yaylası'nın aslında sorunsuz, güzel bir kamp olduğunu, sakatlık olmadığını, havanın güzel olduğunu söylemiştik. Ama parantez içerisinde ne demiştik? Çok fazla oyuncu olması. Yani oyuncuların neredeyse 3'te 1'inin kafasında transfer varken bütünleşmenin istenilen seviyede olması mümkün değil. Futbolcuların doğal olarak kimisi evet sahaya odaklanıyor ama kimisinin kafasında ben ne yapacağım, nereye gideceğim, kendimi kanıtlayabilecek miyim, bu düşünceler varken o hedefe kilitlenme konusunda eksiklik yaşanıyor. Topuk Yaylası'nda da bu vardı çünkü Topuk Yaylası'ndaki oyunculardan birçoğunu önümüzdeki sezon kadrosunda olmasını beklemiyoruz. Birçoğundan kastım tabii ki 6-7 oyuncu, 7-8 oyuncudan bahsediyoruz. Bu da doğal olarak o bir olup hedefe kilitlenme yolunda sezon öncesi atılan adamları yavaşlatan bir durum.
Kimlerle yollar ayrılacak? Yani tamam, yeni sezon yapılanması vesaire gayet de güzel anlattın. Şimdi kimler gönderilir, gönderilecek? Tabii net olmamakla birlikte kesin söylememek lazım sevgili Ahmet.
Ben bu soru geldi mi sevgili Aykut İnce, hemen kadroyu önümden açıyorum. Çünkü unutuyoruz ister istemez isimleri. Şimdi bu beklenen isimler var. İşte Dirar olsun, Ademi olsun. İşte ben Zanka'nın da evet yine bir Pereira bakacaktır ama Zanka'nın da bu isimler arasında olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında şimdi tabii üçlü stoper oynayacak Fenerbahçe. O yüzden Lemos belki bir şekilde o yedek kulübesinde kendini kalabilir bu sayıdan dolayı ama normalde onun da düşünülmediğini kadroda söyleyebilirim. Yani Fenerbahçe'de şimdi bir Samatta konusu var. Ya Samatta çok ciddi maaş alıyor. Zorunlu satın alma opsiyonuyla zorunlu maddeyle alındı kendisi ve evet gönderilmek isteniyor ama işte 3 milyon euroyu aşkın bir maaşı var, bonservisi var. Öyle Fenerbahçe her türlü zarar edecek bu işten ama yine en uygun şartlarda gönderilmesi gerekiyor. Forvet transferi yapabilmeniz için orada Boşluk yaratılması gerekiyor. Böyle birbirine bağlı çok fazla konu var. Mesela Samatta'yı sol forvet olarak kullandı. Ben hep şu ihtimalleri de dillendirmek istiyorum. Yani Samatta'yı gönderemeye de bilir Fenerbahçe veya Pereira kalsın da diyebilir ve bundan dolayı sol forvette o kullanılır. Serdar Dursun merkez forvette kullanılır. Farklı yollar, Valencia var Fenerbahçe'nin geçen yıl forvet olarak kullandı. Yani süreç içerisinde fikir değişiklikleri olabilir. Bunun dışında Tisserand gene eğer Fenerbahçe'nin elinde olsaydı sadece şartlar yollar ayrılırdı ama yeni kontrat yapıldı geçen yıl. O yüzden çok mümkün değil gönderilmesi. Serdar Aziz'in maaşı yüksek, indirim yapmayı kabul etti ama buna rağmen sıkıntılı bir durum. Yani Fenerbahçe burada tabii ki yabancı sınırı vesaire bunları da düşünerek hareket ediyor ama yani gönderebileceklerinin dışında birçok oyuncuyla da problemli bir süreç var. Yani problem derken aslında maaşı yüksek, düşüremiyor Fenerbahçe kontrattan dolayı. Yani geçmişte yapılan hatanın diyeti ödenmeye devam ediyor. Bunun dışında Sadık Çiftpınar keza ayrılma ihtimali olan isimler arasında yer alıyor. Novak teklif vardı ama artık ayrılacak gibi gözükmüyor. Durumu değişti. Bunun dışında yani Luis Gustavo ayrılma ihtimali kalmadı gibi bir şey ama hala maaşı yüksek. Yine problem, bu açıdan problem olan oyunculardan bir tanesi. Çok ciddi maaşı var. Burada ilerleyen dönemlerde gene organik süreçte farklı gelişmeler olursa şaşırtıcı olmaz. Zajc'ı göndermek istiyordu Fenerbahçe. Bu opsiyon kullanılmadı ve geri döndü, takıma katıldı. Onu göndermek de bir süreç gerektirecek veya takımda kalır mı kalmaz mı? Ben çok fazla kalacağına ihtimal vermiyorum ama Zajc da Fenerbahçe için halledilmesi gereken bir konu. Devam ettiğimizde Thiam'a teklifler var. Thiam'la ilgili ayrılık süreci olabilir. Yani Fenerbahçe Thiam'ı göndermek istiyor gibi bir durum yok. Ama Thiam'a birçok teklif var. Bu artı eksi dengesi anlamında burada bu teklifler daha ciddi değerlendirilebilir. Perotti zaten malumunuz. Fenerbahçe göndermek için bir yol bulmak zorunda. Oyuncu hala kendini buraya aitmiş gibi göstermeye çalışıyor. Bir yandan da İtalya'ya göz kırpıyor. Orada problemli bir süreç bekliyor Fenerbahçe'yi. Bunun dışında Barış Alıcı, Nabil Dirar, Samatta'nın durumunu anlattık. Adem'i son olarak. Yani Fenerbahçe'de asıl iş oyuncuları göndermek. Bunun dışında da Pereira 2 transfer istedi. Toplamda da maksimum 3-4 transfer olmasını bekliyoruz. Hani 1-2 Pereira'nın istediği doğrultusunda 1-2 de hani çok ihtiyaç olmayan bir yerde kaliteyi arttırmak amacıyla yapılacak hamleler bekliyoruz. Bu şekilde 3-4 tane de takviye bekliyoruz. Sezona zaten maksimum girebileceğiniz kadro sayısı 28. Şu anda bile bu sayının üstünde transferler gelecek. Yani Fenerbahçe'de iş oyuncu göndermek.
Şimdi bu akşam bir de hazırlık maçı var. Bu üçlü savunma meselesini Sen nasıl anlatırsın bize? Acaba üçlü savunmayla mı oynayacak Vitor Pereira? Var mı senin kulağına gelen bir şey bu anlamda?
Ya bu maçta da üçlü savunmayla çıkmasını bekliyoruz ama tabii bu hazırlık maçları, deneme maçları, farklı şeyler de deneyebilir. Ama hani piyasada baktığımızda şu anda mesela Fenerbahçe'nin acil bir sağ bek aramadığını duyuyoruz. Niye aramıyor? Çünkü Nazım Sangare var orada ve üçlü savunma oynayacaksanız eğer çok acil sağ bek ihtiyaç. Tabii ki sezonun içerisinde değişiklikler olabilir, şeyler, farklı düşünceler olabilir ama Fenerbahçe üçlü savunma oynayacak gibi gözüküyor. Zaten Pereira buradan gitmeden de son maçlarını, Monaco maçlarını üçlü savunmayla çıkmıştı. Hazırlık maçlarına birçoğuna üçlü savunmayla çıkmıştı. Buradan ayrıldıktan sonra birçok kulübünde de üçlü oynattı. Burada da üçlü oynatacak gibi gözüküyor. Tabii buna uyum süreci gerçekten gerekli. Ama biz de işte şunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin transfer planlaması da bence Pereira'nın bu üçlü oynama fikri doğrultusunda belli ölçüde değişti. Tabii Fenerbahçe kulübü bu sezon moda olarak bilgi sızdırmamayı ilan etti. Bu sezonun en önemli konusu o oldu. Kamuoyunu yönlendirme, kamuoyunu kullanmamanın, büyük bütün dünyadaki kulüplerin önemsediği bu kulüp konuyu işlememenin adı bilgi sızdırmıyoruz olup kutlamaya döndü. Ama bunun dışında transfer harekatına, piyasadaki arayışlara, isimlere vesaire baktığımızda ben üçlü savunmanın Pereira tarafından bu yıl daha çok tercih edilen sistem olacağını düşünüyorum.
Var mı sorunuz? Gönderelim mi Ahmet?
Ben Zajc'ı soracaktım ama anlattı. Miha Zajc Fenerbahçe'de önümüzdeki dönem ne yapacak? Çünkü Ersun Hoca döneminde az şans bulmuştu, gönderilmişti. Miha Zajc soracaktım ama anlattı zaten.
Senin var mı Savaş?
Yok, teşekkür ediyorum.
Peki Ahmet Selim ağzına sağlık.
İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Fenerbahçe bölümü.